Ramazan Pişkin Diyarbakır'da yaşadığı dönemde Ulu Cami'nin avlusunda yaptığı dini ve siyasi konuşmalarla tanınıyordu. Kendine ait bir TikTok hesabı da vardı. Dini içerikli konuşmalar yapıyordu. Kimi ona Ramazan Hoca, kimisi ise Filozof Ramazan derdi. Yaptığı bazı dini konuşmalar zaman zaman tepki alıyor, bu konuşmalarla ilgili tehdit aldığını da paylaştığı videolarda dile getiriyordu. Akıl sağlığı yerinde olmadığı gerekçesiyle bir süre Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Psikiyatri bölümünde tedavi gördü. Bundan üç yıl önce Diyarbakır'dan İstanbul'a gelmişti. Doğruca Laleli'ye gitmiş ve burada çay ocağı işleten Mehmet Kılıç'ın yanında çay servisi yapmaya başlamıştı. Bir yandan da tesbih satarak geçimini sağlamaya çalışıyordu. Bundan sekiz ay önce kendisi bir çay ocağı işletmeye karar vermişti. Tanıdıklarının da yardımıyla Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin önünden geçen Koca Mustafa Paşa Caddesi'nde bir çay ocağı açtı. İşyerinin ismini de Diyarbakırlı Ramazan Hoca'nın yeri koydu. Burada da hem çay servisi yapıyor, hem tesbih satıyor, hem de gelenlerle dini konularda konuşuyordu. Çay ocağı hem iş yeri hem de evi olmuştu. Geçen çarşamba günü çay ocağına gelen bir kişi kısa süre sonra Ramazan Pişkin'i göğsünden üç kez bıçaklayarak kaçtı. Hastaneye kaldırılan Ramazan Pişkin hayatını kaybetti. Kamera görüntülerini inceleyen polis, katilin Erkan Baykut olduğunu belirledi. Aslen Ağrılı olan Erkan Baykut'un suçlarından dokuz kaydı vardı. Polis ekipleri Erkan Baykut'u Beyoğlu'ndaki kendi evinde yakaladı. Cinayette kullandığı bıçak ve cinayet günü üzerindeki kıyafetleri de yanındaydı. Baykut'un bundan iki yıl önce de annesini yaraladığı öğrenildi. Öte yandan Ramazan Pişkin'in iki hafta önce yayınladığı görüntülerde tarikatlarla ilgili söylediği sözler nedeniyle rahatsız edildiğini belirterek, "Benim üzerimde yoğun bir kampanya var maalesef, ismi önemli değil. Kendini bilmez, edepten, terbiyeden, ahlaktan yoksun, insanlarla benim hiçbir ilişkim olamaz, ne dünyada ne de ahirette, ben tüm tarikatlar sapıktır dememişim, bidat ve hurafeler var. Maalesef rant kapılarına dönmüş. Mutlak manada hepsi değil, genel anlamda sıkıntıdırlar. Uyutma politikası var, bunu sürekli söylüyoruz. Topyekun hepsi sapıktır demiyorum. Tek tük bazı iyi hoca ve şeyhlerimiz var. Tasavvuf ve tarikat bir yorumdur. Sizi bağlar İslam'ın, Kur'an'ın bir parçası değildir. Kimseye bir küfür ve hakaretimiz de olmamıştır. Kimseden bir korkumuz da yoktur. Güzel bir dille söylüyoruz. Maalesef benim dükkanıma kendini bilmez bazı insanlar geliyor. Allah onları hidayet etsin. Geliyorlar maalesef burada bizi rahatsız ediyorlar. Yapmış olduğun yanlışların hesabını nasıl vereceksin? Kıyamet gününde iki elim yakanıza yapışacak diyordu.
Diyarbakır'a cenazesi getirilen Ramazan Pişkin toprağa verildi. Ayakta güçlükle duran baba Halil Pişkin, onu öldüreni yakalasınlar, cezasını verdinler, devlete güveniyorum dedi. Ramazan Pişkin'i öldüren kişinin YouTube kanalı üzerinden dini sohbetler ve güncel konularda yaptığı yorumlarla öne çıkan Hüseyin Çevik ile fotoğrafları ortaya çıktı. Aynı zamanda Ramazan Pişkin öldürülmeden bir hafta önce Hüseyin Çevik tarafından hedef gösterildiği de söyleniyor. Katil her ne kadar ben yaptım dese de bu işin arkasında farklı güçlerin olduğu biliniyor. Ramazan Pişkin'in öldürülmesiyle ilgili düşüncelerini dile getiren Diyarbakırlı hemşehrileri, kimi kimsesi yok, kendi halinde, rızkını helal yoldan kazanmak için gece gündüz çalışan gariban bir adamdı. Kim yaptıysa, azmettirdiyse Allah bin belalarını versin ifadelerini kullandı. Bu haberin kaynağı Abdullah Çakıl'dır. Arkadaşlar gelin hep birlikte hayatını kaybeden oyunculara da bir göz atalım. Ayla Algan, küçük yaşlardan itibaren piyano, bale ve şan dersleri alan Algan Ortaokulu İstanbul'da, Notre Dame de Sion'da, lise eğitimini Fransa'da Versailles Lisesi'nde tamamladı. Beklan Algan'la bin dokuz yüz elli yedi yılında evlendi. Ardından eşiyle birlikte Amerika'ya giden Algan, Actors Studio'da tiyatro eğitimine başladı. Muhsin Ertuğrul'un A B D'den kendisini Türkiye'ye çağırması üzerine bin dokuz yüz altmış yılında Türkiye'ye dönen Algan, aynı yıl İstanbul Şehir Tiyatrosu oyuncusu oldu. Birçok oyunda rol alan Ayla Algan, Ah Güzel İstanbul filmindeki performansıyla dikkat çekti. Sanat hayatına birçok ödül sığdıran Ayla Algan, Seni Seviyorum Rosa, Harem Suare, Aliye gibi çeşitli dizilerde rol almıştır. Ayla Algan, iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüştü. Duayen tiyatro sanatçısı, oyuncu ve şarkıcı Ayla Algan, seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Hikmet Taşdemir, bin dokuz yüz kırk iki yılında Erzurum'da doğan Hikmet Taşdemir, sinemaya adımını attığı anda Türk sinemasının kötü adamı olarak hafızalara kazındı. Gençlik yıllarını fabrika ve hastanelerde geçiren Taşdemir, Yılmaz Güney ile tanışmasıyla birlikte sinema dünyasına adım attı ve unutulmaz karakterlere hayat verdi. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Baba filmiyle başlayan sinema kariyerinde, yüzün üzerinde filmde rol alan Taşdemir, özellikle Korkusuz Korkak, Umudumuz Şaban ve Tatar Ramazan gibi yapımlardaki karakterleriyle izleyicinin gönlünde taht kurdu. on beş Ocak'ta solunum yetmezliği nedeniyle hastaneye kaldırılan Taşdemir, Namık Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi görürken yaşamını yitirdi.
Sinema yönetmeni ve oyuncusu Gani Rüzgar Şavat, Taşdemir'in Yeşilçam'ı var edenlerden biri olduğunu belirterek, herkes bunların üzerinde uzamış, bunların üzerinde yürümüştür dedi. Yeşilçam'ın son kılavuzu olarak nitelendirilen Hikmet Taşdemir, Silivri'de düzenlenen cenaze töreniyle sevenleri tarafından uğurlandı. Türk sinemasının unutulmaz kötü adamlarından biri olarak Hikmet Taşdemir, sinema tarihine damga vurmuş ve iz bırakmış bir isim olarak hatırlanacak. Can Gürzap, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte doğan Can Gürzap, Türk tiyatrosu, sineması ve dizilerindeki başarılı kariyeriyle tanınan bir sanatçıydı. Kadıköy'de çocukluk yıllarını geçiren Gürzap, bin dokuz yüz altmış iki yılında Maarif Koleji'nden mezun oldu ve tiyatro tutkusunu babası Reşit Gürzap'tan aldığı eğitimle pekiştirdi. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda hem oyuncu hem de yönetmen olarak görev alan Gürzap, aynı zamanda yazarlık ve öğretmenlik gibi çeşitli kimlikleriyle de öne çıktı. Diksiyon ve etkili konuşma konularında verdiği eğitimlerle de tanınan sanatçı, kendi yazdığı eserlerle ve tiyatro oyunlarıyla sanat dünyasına önemli katkılarda bulundu. Kurtlar Vadisi, Bir Avuç Deniz, Aşk Beklemez, Medcezir gibi yapımlarda gösterdiği başarıyla geniş kitleler tarafından sevilen Gürzap, Türk tiyatro ve sinemasının önemli isimlerinden biriydi. Maestro olarak nitelendirilen usta oyuncu, yetmiş dokuz yaşında tedavi gördüğü hastanede aramızdan ayrıldı. Can Gürzap'ın vefatı, Türk sanat dünyasında derin bir üzüntüye neden oldu. Türk tiyatrosu ve sineması bu büyük kaybı uzun bir süre hissedecek.